Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lil-İslam ve cealena min ümmeti Muhammed. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbına, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salatu selam, tehiyyatül ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi sevdiği ve razı olduğu kulları arasına dahil eylesin. Tevfikat-ı sübhaniyesine mazhar eylesin. Sırat-ı müstakim üzere ihlas ve takva ile yaşanan bir ömür, iman ve şehadet üzere de teslim-i ruh etmeye muvaffak eylesin. Cümle geçmişlerimize rahmet eyleyip, gelecek nesillerimizi İslam'a hadim eylesin. Ahir zaman fitnelerinden, küfürden, şirkten, şikaktan, her türlü dalaletten, sapıklıktan, beladan, musibetten Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbeti hayır olsun diyelim. Mü'minûn Sûresi elli birinci ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyüher rusul kulû minet-tayyibat ve amelu saliha. İnni bima ta'melûne alim. Sadakallahul azim. İlâ âhiril ayat. Ya eyyüher rusul, ey Resuller, elçiler, davetçiler, peygamberler. Kulü yiyin minet tayyibat, tayyibat olandan. Ve amelu, amel edin, işleyin, saliha, salih olanlarından. İnni bima ta'melun alim, muhakkak ben sizin yapıp ettiklerinizi en ince detayına kadar bilenim. Sadakallahu azim.
Yukarıki ayetlerde Cenab-ı Hak peygamberler tarihinden geçmiş ümmetlerden bizlere örnekler verdi. Sonrasında da şimdi bu ayet-i kerime ile bütün elçilere, peygamberlere ortak bir hitap ile o peygamberler üzerinden bütün insanlığa Cenab-ı Hak ortak bir davet, bir emir buyuruyor. Nedir o peygamberlere, onlar üzerinden ümmetlerine verilen talimat? Ey peygamberler, elçiler, külü minet tayyibat. Tayyip olan, temiz olan, helal olandan yiyin için ve amelu saliha ve ameli salih işleyin. Nokta. Bütün ümmetlere, bütün insanlığa Rabbimin çağrısı, daveti. Bütün peygamberlerin ortak buluşma adresi. Yani aslında kulluğun esası. İki cümle. Nedir Mevla buyuruyor? Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Helal, tayyip olanları yiyin için ve dünyada Allah'a salih kul olmaya, amellerinizin salih amel olmasına dikkat edin. Burada önce yemek içmekten şöyle biraz meselenin önemine, ehemmiyetine binaen biraz konuşalım. İnsan dünyada hayatını, varlığını devam ettirebilmesi için yemeye içmeye ihtiyacı var. Cenab-ı Hak bu ihtiyacınızı temiz olanlardan, tayyip olanlardan karşılayın. Haddi zatında bir şeyin helal mi, tayyip mi, temiz mi? Zaten iki türlü yiyecek içecek var. Bir tayyibat, bir de habisat. Yani temiz, helal olanlar, bir de haram olanlar, pis olanlar. Helali, haramı kim tayin eder? Bir şeyin temiz mi, helal mi, uygun mu, olup olmadığını belirleme yetkisi kimindir? Allah Azze ve Celle. Allah bir şeye helal demişse o helaldir. Dünya bir araya gelse o haram olmaz. Allah bir şeye haram dediyse o haramdır. Allah bir şeye pis dediyse bütün dünya temizlik şirketleri bir araya gelseler Allah'ın pis dediğini temiz yapamazlar. İnsan yeme içme ihtiyacı olan bir varlık ya, insanlar da bu manada ikiye ayrılırlar. Bir, hayatını yemek içmek için yaşayanlar. İki, yaşamak için yiyenler içenler. Yani dünyadaki varlık sebebi onun için yaşıyor adam, yemek içmek için.
Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak hayatın idamesi için yemek içmek zarurattan, yani hayatta kalmak için yiyin için, hayatı yemek içmekten ibaret zannetmeyin. Mevlana'nın ifadesiyle insan, af buyurun, mutfakta yediklerini tuvalette boşaltacak, mutfakla tuvalet arasında git gel yapacak bir pislik makinesi değildir diyor. İnsan gibi muhterem, mükerrem, kıymetli, eftal, varlığın en üstünü, en eşrefi olan bir varlık, hayatı sadece yemekten, içmekten, çok af buyurun, şehevi arzularını tatmin etmekten, sonra da yediklerini boşaltmaktan ibaret. Böyle bir hayat istemiyor Mevla. Bu hayvanların yaşadığı bir hayat. Siz hayatı devam ettirmek, ki devamında diyecek Mevla, gaye salih kul olmak, salih ameller işlemek ya, o salih kul olmak, salih amel işlemek için yemek içmek, o yemek içmekte de dikkat edeceğiniz ölçüleriniz olsun. O da helale harama dikkat edin. Yediklerinizin tayyip olmasına, tayyip temiz demek, hoş demek, helal olan demek. Efendimizin ifadesiyle innallâhe tayyib yuhibbut tayyib. Allah tayyiptir, tayyibi sever. Tayyibin karşısında ne var? Habis, pis var, çirkin var, kötü var, haram var. Allah da habitatı sevmez. Dolayısıyla yediklerinizin, içtiklerinizin tayyibattan olmasına, yani helal belli diyor Efendimiz, haram belli, haram olanlar belli. Yani yenmesi, içmesi haram olan şeyler belli. Bunun dışında helal olan şeylere haram yollardan ulaşmak da haram. Yani sofraya koyduğun ekmek, zeytin, peynir, tamam bunlar helal yiyecekler ama bunları elde ederken, bunları sofraya getirirken kazancın da helal olsun. Haram yollardan elde edeceğin helal yiyeceklere de Allah itibar etmiyor. Dolayısıyla kazancınıza da yediklerinize de dikkat edin. Kur'an-ı Azimuşşan bu manada bize kazancımıza haram bulaştırmamayı, haram yollardan kazanç elde etmemeyi şiddetle tembih eder. Mevla uyarır, ikaz eder, tehdit eder hatta. Yani kazancınıza haram dediği Allah Azze ve Celle'nin faiz gibi, hırsızlık gibi, rüşvet gibi, ihtikar gibi, aldatmak gibi, stok gibi yahut da hakkınız olmayan, velev ki babanızdan size kalsa, mirasta hakkınızdan fazla olanı kardeşlerinizden gasp ederek zimmetinize geçirmek, her türlü kul hakkından, haram yollardan kendinizi uzak tutacaksınız. Mesele anlaşılsın diye sadece bir tanesi üzerinden bir şeyler söylemeye çalışayım. Mesela ben sorsam desem ki haşa ve kella, yani bu hoca da ne diyor demeyin, son cümlemi bekleyin. Varsayın ki şu an biz Bedir karşılaşmasında uzaktan olaya şahitlik eden bir konumda olsak, yani az sonra gözümüzün önünde Bedir Savaşı gerçekleşecek. İki tane ordu var, iki saf var. Bir tarafta peygamber, ona iman edenler, bir tarafta Ebu Cehil ve onun yanında yer alanlar. İçinizden Ebu Cehil'in safında yer almayı düşünecek biri çıkar mı diye sorsam çok absürt bir soru mu olur? Bir Müslümana sorulacak soru mudur bu? Ebu Cehil'in safında, peygamber karşısında hangi Müslüman yer almaya, bu işin karşılığında mesela teklif etseler, deseler ki Ebu Cehil'in ordusunda yer almanın karşılığında sana bir milyon avro, az mı buldun? Bir milyar dolar deseler, dünyayı ayaklarının altına serseler, Ebu Cehil'in ordusunda, Bedir'de, peygamberin karşısında ben olurum diyebilecek biri var mı? Varsa bu camide işi yok zaten. Niye böyle bir soru sordum? Çünkü Cenab-ı Hak ayeti kerimede bu söylediğimi başka versiyonla bize, eğer faize devam ederseniz فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, Allah ve Resulüne karşı harbe hazırlanın diyor. Ben demiyorum faize devam eden Müslüman, ha faiz almışsın, ha Ebu Cehil'in safında yer alıp peygamberle savaşmışsın. Allah öyle değerlendiriyor. Dolayısıyla Allah bir şeye haram dedi mi, haramdan ateşten kaçar gibi kaçacak. Bu işin şakası yok. Yani bu bir tercih meselesi değil. Yani faizli bankayı tercih edeyim mi, etmeyeyim, hangisi daha çok veriyor, hangisi daha çok karlıdır. Böyle bir hesabın içine giremez Müslüman. Böyle bir tercih hakkın yok.
Allah Azze ve Celle şiddetle tehditvari Allah'ın haram dediği bir şeye tevessül etmek Allah ve Resulü ile harp etmek gibidir diyor. Var mı daha ötesi? Hala faize devam edecek olan adama hangi ayeti okursan oku bu saatten sonra fayda etmez. Allah muhafaza. Sahabeden biri geldi. Ya Resulallah dedi, ben hırsızlık yaptım. Efendimiz sırtını döndü. Duymak istemedi. Ne diyor bu adam dedi. Kafayı mı yedi yani? Çünkü duysa gereğini yapmak zorunda. Duymazdan geliyor ki git Allah ile aranda tevbe et, Allah affeder. Allah hırsızlığı affeder mi? Amenna. Allah zinayı, faizi, tevbe ile geleni affeder mi? Ya müşriği affediyor Allah. Hamza'yı şehit edeni affeden Allah. Geçmişte puta tapanları affeden Allah. Senin günahlarını affetmez mi? Efendimiz de sırtını çeviriyor, dinlemek istemiyor. Yani olay mahkemeye intikal ederse, e, Peygamber de mahkemede kadı makamında hüküm vermek zorunda. Ama sahabe itiraz ediyor. Ya Resulallah, beni temize çıkart. Ben yanlış yaptım, nefsime uydum, hırsızlık yaptım, pişmanım. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Allah ne emrediyor? Cezama razıyım. Niye? Ahirete kalmasın, bu dünyada cezamı çekeyim diyor. Efendimiz Aleyhisselam tahkikat yaptırıyor. Dediği gibi hırsızlık yaptığı ortaya çıkınca hırsızın cezası belli. Allah Kur'an'da diyor. Ya bu mezhep görüşü değil yani. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Kadın da erkek de olsa hırsız mı? Hırsızlığı ortaya çıkanın eli kesilsin Allah diyor. Bitti. Tartışılmaz bunun üzerinde. Noktayı koydu Allah. Son söz Allah'ın. Hüküm onun. Efendimiz tatbik edilsin dedi. Hüküm gerçekleşsin, infaz emrini verdi. Sahabenin eli kesildi. Eli bedeninden ayrıldıktan sonra ne dedi? O yere düşen eline bakarak beni senden temizleyen, kurtaran Allah'a hamdolsun dedi. Yani çalan bu elle Rabbin huzuruna gidip ahirette rezil olmaktan, ahirette hırsızlık muamelesi görmektense dünyada rezil olmayı, dünyada cezasını çekmeyi tercih ederim. Beni senden kurtaran Allah'a hamdolsun.
Yani haram, ha hırsızlık yapmışsın, ha faiz, ha rüşvet, ha irtikap, ha görevi kötüye kullanmışsın, hak etmediğin bir kazanç elde etmenin Allah muhafaza, ahiret vebali ağır olacak. Onun için Cenab-ı Hak yediklerinize, içtiklerinize dikkat edin. Kazancınıza dikkat edin. Devamında da salih amel işleyin. Ulema diyor ki bak bu ikisini beraber zikretmesi demek, yediğimiz, içtiğimiz ya da kazancımızla amellerimiz doğru orantılıdır. Bir adamın kazancında haram varsa, yediğinde içtiğinde haram varsa, o adamın amelinde, ibadetinde eksik, kusur, noksan olur, kaçınılmaz. Hatta sahabeden biri geldi, ne dedi ya Resulallah? Zaman zaman dedi, gözüme mukayyet olamıyorum, gözüm harama kayıyor dedi. Zaman zaman dilime sahip olamıyorum, dilimle Allah'ın razı olmayacağı şeyler söylüyorum dedi. E, eli belki harama uzanıyor. Nokta nokta. Efendimizin cevabı, yediklerine içtiklerine dikkat et dedi. Bir insanın gözü niye harama kayar? Kulak niye haram dinlemekten zevk alır? Dil niye harama kayar? El niye harama uzanır? Ayak niye harama gider? Bir vücut haramla beslenirse, haramla beslenen bedenden salih amel çıkmaz. Ayet onu söylüyor işte. Salih amelden önce Cenab-ı Hak tayyibat yiyin diyor. Helal yiyin. Kazancınız helal olsun ki o helal kazançla düzgün ibadet yapabilirsiniz. Bugün insanlara bakın. Ne kadar kazancında haram varsa Allah'tan o kadar uzaklaşıyor insanlar. Haram kazanmaya, mideye haram girmeye başladığı andan Allah ile olan mesafe açılıyor. Niye? Çünkü haram mideye girdikten sonra o kalbin düzgün atması, o kalbin Allah ile irtibatını devam ettirmesi mümkün değil. Efendimiz buyurdular ki bir adam diyor Allah yoluna çıkmış, üstü, başı, saçı, sakalı toz toprak içerisinde kalmış. Bak ifadeye dikkat edin. Allah yoluna çıkan birinden bahsediyor. Öyle çarşıda, pazarda, sokaktaki birinden demiyor. Allah yoluna çıkmış, bu yolda toz toprak içinde kalmış. Sonra diyor ellerini kaldırmış dua ediyor. Ya Rabbi diyor.
Allah onun duasını nasıl kabul etsin diyor. Mat'amuhu haram, meşrebuhu haram, melabisehu haram. Yediğinde haram var, içtiğinde haram var, haram parayla aldığı kıyafet üzerinde. Allah o kıyafetlerle, o mideyle yapılan duayı nasıl kabul etsin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla yemek, içmek, kazanmak ve amel, ibadet ilişkisine Mevla dikkat çekerek önce yediklerinizden başlayın. Helal kazanmaya, helal yemeye dikkat edin, sonra salih amel. Salih amel neydi? Bir amelin salih olup olmadığı nereden anlaşılır? Bir, Allah'ın razı olduğu, hoşuna giden, emrettiği şeyleri Resulünün gösterdiği gibi yapmak salih ameldir. Yani emredeni Allah olacak, uygulayıcısı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olan ameller salih amellerdir. Allah bir şeyi emretti mi? Onun yapılmasını Allah eğer istedi ve razı olacağını beyan ettiyse o iş salih bir iştir. Ama onun salih amel olması Muhammed Aleyhisselam'ın onayından geçtikten sonra onun yaptığı gibi olursa salih amel olur. Mesela namazı Allah emretti mi? Şimdi namaz salih amel midir? Her kılanın kıldığı namaz salih amel olarak kayda geçer mi? Efendimizin kıldığı gibi kılanların namazı salih amel olur. Ya da başka örnek vereyim. Allah Müslüman kadınlara da erkeklere de tesettürü emretti mi? Peki bir tesettür salih amel midir? Eyvallah. Tesettürün salih amel olmasının olmazsa olmaz kriteri, ölçüsü nedir? Sen tesettürden anladığını yaparsan bu salih amel olmaz. Tesettürü Allah peygamberine emretti. Ey peygamber, eşlerine, kızlarına önce, ümmetin kadınlarına, kızlarına örnek olacak şekilde bir tesettürü görsünler. Hanımların ve kızların gibi ümmetin kadınları da kızları tesettürü benimsesinler. Tesettür peygamberin hanımlarına, kızlarına benzerse salih amel olur. Yoksa kendi kafana göre kafana bir şey atmışsın, af buyurun, alttan daracık, vücut hatların ortada. Sen buna tesettür desen, bütün ümmet toplansa, onaylasa, evet bu tesettürdür dese, peygamber onayından geçmedikçe salih amel olmaz.
Bir amelin salih olması Allah'ın emrettiği, istediği ve peygamberin ortaya koyduğu şekilde olursa. Ne diyor Mevla? Yedikleriniz tayyibattan olsun, amelleriniz salihattan olsun. Ben sizin yaptıklarınızı biliyorum Allah diyor. Ciğerinizi biliyorum Allah diyor. Kendinizi benden kaçıramazsınız. Yani yaptığınız her şeyden haberim var. E her şeyimizi bilen Allah Azze ve Celle'ye karşı ya bu kadar rahat olabiliyorsak bu bizim için bir eksikliktir. Her şeyini bilen Allah, her şeyinden haberdar olan Allah. Günü gelecek o her şeyi sana tek tek soracak olan Allah'a ya bu kadar gevşek, bu kadar nankör, bu kadar rahat tavırlar içerisinde o Allah'a kavuşmak hadsizliktir. Haddinizi bilin efendim, Allah'a karşı sonraki ayeti kerimede de ifade buyuracağı üzere layıkıyla kulluk ortaya koyun. Mevla inşallah hakkıyla kulluk yapmaya bizleri muvaffak eylesin diyelim. Devam edelim. Ve inne hâzihi ummetukum ummetun vâhide ve ene rabbukum fettekûn. İşte bu diyor Mevla, bu ümmet tek ümmettir. Hangi ümmet? Peygamberlerden bahsetti ya, Nuh Aleyhisselam'ı örnek verdi, Hud Aleyhisselam'ı örnek verdi, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam. Mevla diyor ki işte bu peygamberlerin tamamının insanları davet ettiği ortak İslam ümmetidir. İnsanlar Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar iki ümmet halindedir. İslam ümmeti, küfür ümmeti. Nuh Aleyhisselam'la beraber gemiye binenler de İslam ümmetiydi. Hud Aleyhisselam'ın yanındaki azınlık da İslam ümmeti. Lut Aleyhisselam'ın yanındaki bir iki kızı da İslam ümmeti. Musa Aleyhisselam'a iman edenler de İslam ümmeti. Bu ümmetin iman edenleri hepiniz tek bir ümmetsiniz Allah diyor. Yani Allah Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar gelecek bütün peygamberlere ortak bir din gönderdi. Bu dinin adı İslam. Musa Aleyhisselam'ın da davet ettiği din İslam'dı. İbrahim Aleyhisselam'ın da dini İslam'dı. Diğer peygamberlerin de bu peygamberin de dini İslam.
Yani siz Adem'den beri aleyhisselam bir ümmetsiniz Allah diyor. Hepiniz o ümmetin parçası, o ümmet ailesinin neferisiniz. İnananlar ümmeti. Ama bunun karşısında bir de küfür ümmeti var. Kabil'in açtığı sancağın altında Nuh Aleyhisselam'la beraber gemiye binmeyip karşıda kalan oğlu da bunun içerisinde, Hazreti Lut'un eşi de bunun içerisinde, Efendimizin amcaları da bunun içerisinde olmak kaydıyla karşıda bir de küfür ümmeti var. Dolayısıyla hangi ümmetin içerisinde olduğunuzun tercihini ve tespitini yapın. Ya İslam ümmetindensiniz ya küfür ümmetinden. Üçüncü bir şık yok. Efendimizin ifadesiyle el küfrü milletun vahid. Küfür tek bir millettir. Bakmayın siz işte Hristiyandır, Yahudidir, efendim Sabi'idir, Hinduisttir, Budisttir. Bunların hepsi tek bir ümmettir diyor Efendimiz. Batıl bir ümmettir. Hakikat, hakkın taraftarları onlar da bir ümmet, İslam ümmeti. Biz bunu en net nerede gördük? Çanakkale'de gördük değil mi? Ümmetin iki ümmet olduğunu, bir tarafta küfür, bir tarafta İslam ümmetini en bariz, en net Çanakkale'de gördük. Şair ne diyor? Akif merhum, eski ümmet, yeni ümmet, bütün akvam-ı beşer kaynıyor, kum gibi, mahşer mi mahşer diye anlatıyor ya, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. O gün Çanakkale'de İngiliz var, Fransız var, Yunan var, Avusturyalı var, İtalyanı var. Bütün küfür ittifak ettiler. Çanakkale'de karşımıza dikildiler. Ama onların karşılarında da İslam ümmeti tek vücut halindeydi. Hindistan'dan, Pakistan'dan, Cezayir'den, efendim Kahire'den, Şam'dan, Bağdat'tan, Filistin'den, Libya'dan Çanakkale'de bir ümmet olarak onların karşısında durduk. Mevla buna dikkat ederek önemli bir mevzu, devamında daha söyleyecekleri var Mevla'nın. Bu tek ümmeti parçalayanlardan bahsedecek Mevla. Allah bizi o İslam ümmetinin içerisinde kalanlardan eylesin. Parçalayan, parçalanan ümmetten olmaktan Allah'a sığınırız. Kaldığımız yerden devam etmek duasıyla El Fatiha.